Saygıdeğer protokol, değerli katılımcılar, Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı tarafından düzenlenen Geleceğin Sağlık Teknolojileri Genomiks Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz. Programımızda sizlerle genetik alanındaki klinik ve temel araştırmaları, teknolojik gelişmeleri, keşifleri ve literatüre yön veren çalışmaları paylaşacağız. Aynı zamanda dünya çapında kurum ve kuruluşlardan çok kıymetli bilim insanları bizlere eşlik edecek. Kanser, yapay zeka, nadir hastalıklar ve enfeksiyon hastalıkları gibi farklı alanlarda tasarlanmış genomik çalışmalarını kapsayıcı bir bakış açısıyla ele alacağız. Tüm bunların yanında Türkiye Yüzyılı Vizyon projelerinden Türkiye Ulusal Genom ve Biyoinformatik Projesi'nin tanıtımı yapılacak, İlk sonuçları sizlerle paylaşılacak. Değerli konuklar, programımıza geçmeden önce sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin anısına saygı duruşu ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Değerli katılımcılar, TÜSEB Başkanı Profesör Doktor Sayın Erhan Akdoğan'ı açılış konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyursunlar.
Değerli katılımcılar, çok kıymetli e, üniversitelerimizin e, yöneticileri, sayın daire başkanlarımız, sayın katılımcılar, değerli bilim insanları, hepinizi saygı, sevgi ve kemali hürmetle selamlıyorum. Güzel bir e, faaliyet için e, bir aradayız. E, çok önemli gelişmeleri sizinle paylaşmaya e, gayret edeceğiz. Geçtiğimiz sene e, Geleceğin Pandemileri Sempozyumunda, Sağlık Bakanlığı'nda düzenlemiş olduğumuz Geleceğin Pandemileri Sempozyumunda beraberdik. E, bu sene e, Ulusal Genom ve Biyoinformatik e, Projesi'nin detaylarının açıklanacağı, genom hakkındaki son gelişmelerin bilim adamlarımız tarafından paylaşılacağı bir faaliyette gene beraberiz. Biz TÜSEB Future Health ya da TÜSEB Geleceğin Teknolojileri kapsamında bu sene ilk olarak konumuzu, temamızı Genomics olarak e, belirledik ve her sene e, TÜSEB Future Health markası altında e, başka başka konularla e, bir araya geleceğiz. Benzer şekilde Türk Tıp Kurultayı'nda da bu sene sağlıkta yapay zeka temasıyla e, bilim adamlarımızla beraber olmuştuk. Önümüzdeki senenin temasını da çok kısa bir süre içerisinde Türk Tıp Kurultayı açısından e, arz etmeye gayret edeceğiz. Tabii baktığımızda neler oldu? E, kırılmalar yaşandı mı? Evet.
iki bin yirmi e, Covid on dokuz pandemisinin ilk vakaların e, bahar aylarında Türkiye'de görülmesiyle beraber e, sağlık bilim ve teknolojilerine verilmesi gereken önemde de bir farkındalık e, ayrı bir ivmeyle ortaya çıktı. Aslında bir farkındalık e, var idi ancak e, bu pandeminin bir kırılma yaşattığını muhakkak söylememiz gerekiyor. Ve bu noktadan itibaren Türkiye'de konusu sadece sağlık bilim ve teknolojileri olan yegane kuruluş TÜSEB. TÜSEB'in bir tane konusu var, sağlık. Bunun dışında bir konusu yok. Ve özellikle e, çok boyutlu olarak süreçlere yaklaşımlarımızla beraber e, TÜSEB e, çok önemli roller e, üstlenmeye başladı o günden bugüne kadar. E, dediğim gibi pandemi bir kırılma yarattı. Bu kırılma e, da öncelikli olarak desteklemiş olduğumuz aşı projeleri ve bunlardan Turkovac, yerli ventilatörün e, bir prototipten ticari bir ürüne dönüştürülüp e, yayılması, birçok ülkeye bağış olarak e, verilmesi, devamında Covid on dokuz tanı kitlerinin ticarileştirilmesi ve e, TÜSEB tarafından kamuda ilk ve tek Covid on dokuz tanı kitinin geliştirilmesi, e, devamında e, birçok tanı kitinin Sağlık Bakanlığımızın ilgili birimleriyle beraber e, geliştirilmesi ve ticarileştirilmesine yönelik faaliyetlerle beraber e, ve iki bin on dokuzda ilk e, proje desteklerinin başlaması ve bugün yaklaşmış olduğumuz rakam bin ar-, sağlık alanındaki Ar-Ge projesini hali hazırda desteklemekteyiz. Tabii bununla beraber bu çok kıymetli kurum büyümeye de başladı. Ee, kabı, kap dolduğu zaman taşmaya başlar. Bu taşmanın bir göstergesi olarak e, Türkiye Ulusal Genom ve Biyoinformatik Projesi iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanlığı Yatırım Programı'na girerek tarafımızdan e, hali hazırda süreçleri devam ettirilmektedir. Ve bu e, kongrede bunun ilk meyvelerinden e, bir tanesi olacaktır. E, tabii çok mutluyuz, çok gururluyuz. Ben öncelikli olarak e, bu projenin vücuda getirilmesinde, ortaya çıkmasında ve hali hazırda çok yoğun bir çabayla e, bu çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Öncelikli olarak ben personelime, e, TÜSEB çalışanlarına, idari personelinden Ar-Ge uzmanlarına, enstitü başkanlarından akademisyenlere kadar hepsine e, çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık diyorum. Hiçbir emeğin zayi olmayacağını sizin de huzurlarınızda bir kez daha söylemek istiyorum. Ve Gelmiş olduğumuz nokta itibariyle bizim en büyük gücümüz Sağlık Bakanlığı'nın ilgili kuruluş olmamızdan kaynaklanıyor ve tabii ki diğer genel müdürlüklerimizle beraber eş zamanlı ve senkron çalışma bizi daha güçlü bir hale getiriyor ve önümüzdeki dönemde e, genom çalışmaları açısından e, öncelikli olarak Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğümüzle beraber e, ulusal genom anlamında çalışmaların etki alanını genişletmeye gayret edeceğiz. Bugün projeyle ilgili e, çok önemli gelişmeleri sizinle paylaşacağız. E, bizim merkezimiz İstanbul'da, ancak Ankara Aziz Sancar Araştırma Merkezi Mamak'ta e, Türkiye Ulusal Genom Merkezi var. Aynı merkezin, e, Aziz Sancar Araştırma Merkezi'nin içinde bir de biyoteknolojik ilaç ve aşı eğitim Ar-Ge merkezi var. Dolayısıyla kanser, Türkiye Kanser Enstitüsü, Türkiye Aşı Enstitüsü ve Türkiye Biyoteknoloji Enstitüsü'nün çalışmalarını e, bu merkez kapsamında e, yapmaktayız. Sözlerime son verirken bu kongrenin gerçekleştirmesinde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, önümüzdeki iki günün hepimiz açısından ve tüm insanlık için verimli olmasını e, diliyor. Hepinizi saygı, sevgi ve şükranla selamlıyorum.
Profesör Doktor Sayın Erhan Akdoğan'a değerli konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi ise Ulusal Türkiye Ulusal Genom Merkezi tanıtım videosunu izliyoruz hep birlikte.
TÜSEB olarak misyonumuz, Türkiye yüzyılının vizyoner hedefleriyle uyumlu olarak ulusumuzun sağlık ve esenlik düzeyini yükseltecek bilimsel ve teknolojik faaliyetleri gerçekleştirmektir. Bu sorumluluk ve kararlılığımızın belki de mihenk taşı olacak Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından desteklenen Ulusal Genom ve Biyoinformatik Projesi yalnızca bir bilimsel çalışmayı değil, Türkiye sağlık ekosisteminde dönüştürücü bir yolculuğu ifade ediyor.
Bu proje, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde sağlık, bilim ve teknolojiler alanında önemli bir dönüm noktasını, yeni bir Ar-Ge atmosferinin nefes bulacağı bir inovasyon çağının başlangıcını simgeliyor. Birlikte ülkemizdeki sağlık, bilim ve teknolojileri alanındaki çalışmalarımızı yeniden tanımlayarak daha sağlıklı ve daha müreffeh bir topluma doğru çok değerli bir yolculuğa çıkıyoruz.
Genom dizileme çok büyük miktarda veri üretir ve bu verilerin analizini manuel olarak yapmak oldukça zorlu bir iştir. Yapay zeka ve biyoinformatik gibi disiplinler bu alanda büyük veri setlerinin işlenmesine olanak sağlar.
Ülkelerin ulusal genom projeleri, hastalıkları anlamak, salgınları takip etmek ve halk sağlığı politikalarını belirlemek için büyük bir potansiyele sahiptir. Yapay zeka ve biyoinformatik araçlar, genomik analizlerden elde edilen bilginin klinik uygulamalara dönüştürülmesine olanak tanıyarak sağlık alanında önemli ilerlemeler sağlayabilecektir.
Sağlık hizmetlerinin geleceğini şekillendirmede kritik adım olan ulusal genom projeleri, hastalıkların önlenmesi, erken tanısı ve kontrolünde büyük farklar yaratabildiği gibi bu projeler sayesinde ilaçların daha etkili ve kişiye özel olarak tasarlanması mümkün olabilmektedir.
Derin öğrenme ve makine öğrenmesi gibi yapay zeka teknikleri genetik kodu anlama, gen varyantlarını belirleme, hastalık riskini tahmin etme gibi kompleks genomik veri analizlerinde kullanılmaktadır.
Türkiye Ulusal Genom ve Biyoinformatik Projesi, Cumhurbaşkanlığı tarafından desteklenmekte olup iki bin yirmi iki yılında yatırım planına dahil edilmiştir. Bireylere özgü tıp çalışmalarını gerçekleştirmek üzere TÜSEB koordinasyonu da başlamıştır. Bu kapsamda en yeni genomik teknolojileri bünyesinde barındıran TÜGEM altyapısı ve çeşitli hastalıklara ait örneklerin depolandığı Ulusal Biyobanka kurulmuştur. Bu proje ile halen gönüllü bireylerden örnekler toplanmakta ve genom dizileme çalışmaları devam etmektedir.
Yapay zeka, özellikle genetik bilgilere dayalı kişiselleştirilmiş tıp uygulamalarının geliştirilmesinde önemli role sahiptir. Kanser risk faktörlerini önceden belirlemek veya ilaçların tedaviye olan etkisini tahmin etmek için kullanılabilirler.
Bu genom dizileme çalışmalarında gelen devasa veri, TUGEM'de kurmuş olduğumuz altyapıda genom veri merkezinde depolanmakta ve gelişmiş biyoinformatik araçlarla analiz edilmektedir.
TUGEM'e ulaşan örneklerden genomik materyal elde edildikten sonra tüm genom dizileme süreci başlatılır. Tüm bu örnekler ayrıca Aziz Sancar Araştırma Merkezi altyapısında bulunan Ulusal Biyobanka'da saklanmaktadır.
Tuseb, Türkiye Kanser Enstitüsü Başkan Vekili Doçent Doktor Sayın Burcu Yüceli, TUGEM altyapısı ve Türkiye Genom Projesi hakkında bilgi vermek üzere sahneye davet ediyorum. Buyursunlar.
Protokol üyeleri, değerli katılımcılar, Geleceğin Sağlık Teknolojileri Kongresi'ne tekrar hoş geldiniz. Sayın Başkanımızın bahsettiği ve videoda da görmüş olduğunuz Türkiye Ulusal Genom Merkezi'nin e, altyapısı ile ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Aynı zamanda projenin devam eden süreciyle ilgili kısa bir bilgilendirmede bulunacağım. Türkiye Ulusal Genom Merkezi, kısaca TUGEM, bizim Ankara Aziz Sancar Araştırma Merkezimizde yer alan e, genom dizileme altyapısına sahiptir. Türkiye Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın destekleriyle iki bin yirmi iki yılı yatırım programı kapsamında kurulmuş bir merkezdir. Merkezimizde örnek kabul ve nükle-, nükleik asit izolasyon laboratuvarında gelen örneklerin gelen örneklerden nükleik asit izolasyonları yapılarak biyobankada saklanmaktadır. Biyobankada saklanan örneklerimizden kütüphane hazırlık dediğimiz bir aşama gerçekleştirilerek D N A dizlemesine hazır hale getirilir. Bu hazırlık sürecini geçen örneklerin kalite kontrolü, kalite kontrol ve analiz laboratuvarında yapılmaktadır. Kalite kontrolünü geçen örneklerimiz D N A dizileme laboratuvarımızda tüm genom dizileme yöntemiyle dizilenmektedir. Dizileme sonucunda elde eden, elde edilen örnekler, elde edilen verilerimiz ise veri depolama ve analiz e, altyapısında depolanmaktadır. Türkiye Ulusal Genom Merkezi aynı zamanda Aziz Sancar altyapısında bulunan Ulusal Biyobanka ile e, koordineli çalışmaktadır. Bu biyobankada elde ettiğimiz tüm biyolojik örnekleri depolanması gerçekleştirilmektedir.
Bugün sahnede beni görüyorsunuz ancak büyük bir ekip var bu e, projede çalışan. Türkiye Kanser Enstitüsü'nün yanı sıra Türkiye Biyoteknoloji Enstitüsü ve Türkiye e, Sağlıkta Veri Araştırmaları ve Yapay Zeka Enstitüsü'nün e, tüm araştırmacıları ve değerli başkanlarıyla birlikte çalışıyoruz. E, Projenin eki, e, ekibine ve altyapının detaylarına dair bilgiyi tugem nokta tuseb nokta gov nokta tr adresinden ulaşabilirsiniz. Web sitemiz, yani merkezimizi tanıtan web sitemiz şu anda yayındadır. E, TUGEM web sayfasından yine projeyle ilgili detaylara, e, sağlıklı